Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. P U B G Mobile'de bugün yüksek ses adıyla gelen Scar-L kutu açılımında karşınızdayız. beş bin sekiz yüz yetmiş üç U C'miz var şu anda ama ben bunun dört bin harcayacağım, fazla harcayamam. İnşallah dört bin U C'de çıkartırız. Ee, Scar-L çıksın istiyorum. Kıyafetlerde falan hiçbir şeyde gözüm yok gerçekten. Scar-L ve sadece materyal istiyorum arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve hemen günün ilki olan on U C'ye basıyoruz. Scar-L'yi alıp buradan gidiyoruz. Hadi ver onu bana. Hadi verdi verdi verdi. Hadi hadi. Ya sprey boya ne yaptın?
Puh, suratını ırzını.
Bir tane veriyorsun bir de ya. Evet arkadaşlar, günün ilk onlusunu yapıştırıyoruz. Hadi bakalım. Ver onu bize. Materyal. Oo, süper. Bir tane ver. Bir tane daha versen materyal. Bir tane daha be. Kıyafet geldi. Güzel güzel arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Materyal çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Sevindim ya. İkinci onluyu da yapıştırıyoruz. Geç yapmayacağım arkadaşlar. Bekleyerek yapacağım. Sonra bir tane bir geç de vurabiliriz. Hadi ver onu bana. Ver onu bana. Hadi ne olur. Hadi. Ya gümüş parçası sprey boyu boş ver ya. Of. Vallahi ilkinde sevindirdi. Bari bir materyal de ver. M dördüm var. Buz diyarı bomboş duruyor. Onu bari bir seviye atlatalım ya. Scarlet'i versin çok istiyorum ya. Scarlet'i bir seviye atlatırsam çok güzel animasyonu var arkadaşlar. Hadi. Şapka da verdi. Tamam güzel de bir materyal ver bize ya. dört bin iki yüz U C'miz kaldı. Bir onlu daha geliyor hemen arkadaşlar. Bunu bir geçli vuruyorum. Vermedi. Abi Scarlet ver bana ne olur ya. Şu iki yüz olunca yüz yüz veriyor da o kadar U C'miz yetmez. Bir daha vuruyoruz. Ya aynı kıyafeti niye veriyorsun bir daha ya? Bari git diğer kıyafeti ver ya. Evet arkadaşlar. Buradan bir şansı döndürelim mi? Şuradan bir malzeme sandığımız ve klasik sandığımız var. on üç tane. Tekli tekli vuracağım arkadaşlar bunları. Şunun bir taktiği var bir de. Şu tam yere konup açılmaya yakın bastım mı güzel bir şey veriyor diyorlar. Evet, çok güzel veriyormuş. Oradan bir saniye şu sesi bir ayarlayayım mı hemen ben şuradan. Oyunun sesi çok geliyor olabilir mi? Evet, şu otuzdan biraz şuraya aşağı çekeyim şunu. Hadi bir tane daha. Direkt geçtim. Olmadı. Ver onu bana. Geçtim. Ya verdin bari bir şey, süreli verme ya. Şimdi onluyu bastıracaktım bana ama geçti artık. Hadi. Bastım. Abi tamam paraşüt verdin güzel de süreli niye veriyorsun ya? Süresi şu bıyığı versene bana ya. Bıyık herkes var, bende yok ya. Ben de kendimde var da.
Geçtim. Bak gene güzel bir şey verdi ama gene süreli verdi ya. Basıyoruz bir daha. Bak Allah'ım yarabbim gene süreli veriyor ya. Açtık bir daha. Havada dokunmayalım arkadaşlar. Havada dokunduk mu olmuyor. Ver onu bana. Bak güzel bir şey kıyafet mayafet veriyor ama elle süreli veriyor ya. Bu sefer dokunmayacağım. Açacağım tek tek. Belki oradan bir buzlu diyar verirse üç materyale dönüşür bir anda. O daha da güzel olur. Hadi. Geçtik. Abi bak güzel şeyler veriyorsun da yemin ediyorum da bak niye salak salak süreli veriyorsun? Şu kıyafeti versene bari bana kaskıyla maskıyla ya. Ver şunu bana ver. Ver ver bak şöyle baklar maklar var diyorlar ya. Yalan, hepsi yalan. Son üç. Geliyor. Verdim. Bu sefer verdim. Verdim. Verdi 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 verdi. Buralardan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Allah ben şimdi o yüksek ses Scarlet'den de korkmaya başladım. Basamadım. Kendi açıldı. Son. Gel. Gel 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 gel. Hop. Güm. Abi. Bıyığı istemiştim biliyorsunuz değil mi? Ama süreli istemedim ya. Süreli istemedim ya. G paramız var. Onu açalım mı acaba ya? üç tane de onunla açabiliyoruz. Açalım be. Başka bir yerde lazım olur mu bilmiyorum ama. Hadi o bıyığı bari kalıcı ver bana. Takalım şöyle bıyığımızı çıkalım meydana. Abi. Abi. P U B G Mobile. Ya bazen şans yüzümüze gülüyor ama bugün gülmedim ya. Hadi be. Lan aynı şeyi verip durma ya. Aynı şeyi verip durma ya. Hadi son. Kıyafeti ver. Kaskını istemiyorum. Şimdi verdim. Babaya aldım dedi. Evet arkadaşlar, klasik sandık kuponumuza geçiyoruz. on dört tane de klasik sandık kuponumuz var. Şu kıyafetle başlığını verirse kafasını. Çok güzel olur. Haydi bakalım. Ver onu bize. Hadi işin büyüsü bastım. Lan var ya M dört çıktı zannettim. Aklım gitti yemin ediyorum be. Burada başka şu kıyafet güzel abi. Animasyonu var. Kıyafetten dolayı değil de animasyondan dolayı çok isterim. Bir de şu buz tavayı çok istiyorum ya. Buz tava çok hoşuma gidiyor. Tabii şu Uaz da hiç fena olmaz. Abi başlıkla başlık hiç hiç fena olmaz. Hadi bakalım. Bundan sonra kalan on iki sanırım sandığımız. Verdin onu. Ya abi.
Ne olur be. Yüzümü güldür artık bugün ya. Ya biz gariban adamlarız, öyle deli gibi para basıp her zaman alamayız U C'yi ya. Kask verdim güzel de kaskı artık bildiğiniz üzere arkadaşlar kapatabiliyorsunuz yani, kendi başlığı gözüküyor. Öyle daha çok hoşuma gidiyor. Kask görünümünü açmıyorum ki hiç ya. Hadi bakalım. Ver onu bana. Bir buz diyar ver bakayım be babacan. Geçtim. Abi yüz gümüş parçacık bilmem ne, hiçbir şey istemiyorum ya. Bana kalıcı bir kıyafet ya da buz diyarı ya da tavaya uazı bir şey ver ya. Bastım. Abi şu stickerla çıktığından beri zaten şu sandığın hali harap oldu ya. Şuraya bak ya. Nedir lan bu? Şu bir level ilk oyun açtığındaki kıyafetlerin ne işi var? Hacı burada ya. Bunlar anasını satayım ayıptır ya. Yemin ediyorum dolandırıcılık ya. Sadece nereye kadar bak yukarıdan. Buz diyarı burada ya hacı. Bak buraya kadar iyi gene bak hadi. Hadi şu kıyafetler de içinde olsun ya. Ulan hepsini içine aldık. Anasını satayım neyse. Son dokuz. Ay gümüş parçacığını ya. Vallahi sinirlerim yükseldi arkadaşlar. Başaracağız, başaracağız. Ya buradan hadi hiçbir şey çıkmasın da Scarlet'in çıkmasını çok istiyorum arkadaşlar ya. Buradan şans kırılsın diye bekliyorum. Bak gitti gene sticker verdi ya. Arkadaş istemiyorum ben, tabelacı mıyım ya? Sağa sola sticker mı yapıştıracağım ya? Dokunmuyorum. Verdim buz diyarına. Bakmıyorum. Başını aldık mı? Allah kahretsin seni ya. Yani ne R P'si M P'si arkadaş. Ben R P Royal Pass bile açmadım ki ya. Bastım. Yok abi. Vermeyecek ya, vermeyecek. Cins anasını satayım. Cins, yemin ediyorum cins ya. Göm aşağı onu. Göm göm hop. Bastık. Bu var mıydı lan? Vardı galiba herhalde ya. Bilmiyorum. Vardı herhalde. Klanı yollamadı çünkü. Klanı yollamadıysa muhtemelen vardır. Hop. Bastık. Buz diyarını verdim bize. Bir tane direkt geç vuruyorum. Vallahi sevindim mi sevinemedim bilmiyorum. Miramar'da çıkıyor sadece. Bu Miramar oynanmıyor ki ya. Direkt yine basayım M dört ver. Tamam bu son. Artık kaderimize razı geleceğiz arkadaşlar ne verirse. Basayım mı tam aşağıdayken? Basmıyorum lan. Hı, ayakkabı. Güzel oldu ya. Scarlet'imize dönelim biz geri. Bir tane tekli vurayım mı? Bir tekli vuralım. Tekli pişmanlıktır aslında ama. Ya Allah'ım ya. Yapma bari gümüş parçacık verme. Git başka paraşüt maraşüt ver ya. U C'miz tükeniyor arkadaşlar. bin sekiz yüz U C'sini ayırmak istiyorum önümüzdeki sezon Royal Pass açmak için sezon on dokuzda. Ama bu böyle giderse ayırttırmayacak galiba. Daha bana U C ettirecek ya.
Aa, yapma be, yapma be, aga be, bitiyor bak aga. Hadi be. Abi bitti. Son vuruşumuz. Ve daha yetmiş üçte abi çok U C yiyor ya. Çok U C yiyor ya. Buradan neler verdin sen bize? Sprey mipre. Oradan materyal versene ya. Burada var mı materyal? Askılık var. O şurada bir materyal daha geliyor. Burada da bir materyal daha geliyor. Abi yıkacağız ortalığı. Hepsini harcayacağız ya. Vallahi harcayacağım. Bir daha yükleyeceğim ya. Bu Scarlet'i alacağım abi. Bu kadar bastık, heves ettik. Bırakmayacağım bu Scarlet'in peşini. Oo, materyal bak. En güzel sevindiren bu ya. Paraşütler mi? İki tane materyal ver hacı bana ya. Bak nasıl gaza getiriyor, görüyorsunuz değil mi? Bak bin dört yüz kaldı zaten. Yedik bitirdik anasını satayım. Hadi oğlum ver onu bize. Hadi. Hadi geliyor. Scarlet geliyor. Hadi. Hadi göster onu bana yanda. Hadi. Geç diyorum ben. Dayanamayacağım öyle bakmaya. Geç. Allah kahretsin ya. Bir tane animasyonu geçti basıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Verdim mi? Ya var var. Kıyafet var. Yapma gözünü seveyim. Bitti U C bitti arkadaşlar. yüz üçte kaldık. Ben hemen bir U C yükleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, U C'mizi yeniden yükledik. Durmak yok. Tam gaz devam. Çark bizi usandırabileceğini zannetti de yanlış yere girdik. Sorry, sorry, sorry. Yok, onu benim açmaya gücüm yetmez. Evet. Look'imiz şu anda yüz üç arkadaşlar. Ve bir onluyla daha devam ediyoruz. beş bin yedi yüz yirmi üç U C'miz daha geldi. İlk onluğumuzu yapıştırıyoruz. Bu sefer geldi abi. Hadi bakayım. Hadi ver onu. Bak en kötü materyal ver derken verdi. Yaşasın yaşasın. Materyal de çok seviyorum. M dört buz diyarında var arkadaşlar. Onu da yükseltmeyi çok istiyorum ya. Ya en kötü böyle birer tane şey versin ya. Materyal versin var ya. Çok çok memnun olurum ya. Hadi oğlum ver artık şunu bana bak. Hadi ver şu Scarlet'i. yüz yirmi üç bak. iki yüz olmadan ver ya. Sıfırlansın bir daha. Gerek yok yani. Önemli değil. İki defa versen var ya mükemmel olur ya. Hadi lütfen lütfen. Ya. Of. Bir tane animasyon geçti basalım mı arkadaşlar? Hemen bir tane bir basalım. Yok, animasyonu geçmeyelim. üç yüz kırk üç oldu. Ver şu Scarlet'i artık ya. Moral setini, burnunu burnunu verdin her şeyini ya. Kaç U C'miz kaldı? üç bin beş yüz altmış üç U C'miz kaldı. Ya bin sekiz yüzünü ayırmak istiyorum, e, sezon on dokuzda Royal Pass açmak için edit. Ama galiba bugün işte hiçbir şey ayıramayacağız. Gidip gidip aynı şeyi veriyor ya. Ya neyse.
Devam edelim. Looking looking sen gel buraya gel. Looking spin gel. Gel hadi. yüz elli üç. Kaç oluyor araçtığımızda? yüz altmış üç. Onlar onlar gidiyor. Lan iki yüzü bulduramayacak mıyız? Hadi oğlum materyal ver bari. Bak gümüş parçacıkla gitme. Ya kupon mupon da istemiyorum ya. Allah'ım çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Of, şuraya tamamladık. Buradan da çanta süsü verdi abi. Ben çanta süsünü müsünü ne yapayım ya. iki yüzde de bir materyalimiz var. Kaç hücremiz? iki bin dört yüz hücremiz kaldı. Kaç? üç defa daha mı açabiliyoruz? üç defa da iki yüz olmuyor ki bu ya. Of. Hadi oğlum ya. yüz yetmiş üç, yüz seksen, yüz doksan üçte kalıyor. Yok abi. Burnunu burnunu verip duruyor. Başka bir şey vermiyor ya. Başka bir şey vermiyor. bin dokuz yüz. üç defa daha mı açıyoruz? Aynen üç defa daha açtık mı? seksen üç, doksan üç. Ya şimdi ver, sonra bir daha ver. Materyale dönüşsün. Bak kıyafeti verip durma ya. Kıyafeti verip durma. Geç. Vermedi abi. Son iki onlumuzdan bir tanesini vuruyoruz arkadaşlar. Hadi artık ver şunu ya. Materyal ver bari ya. Materyal de vermiyorsun ya. Sıçtık aga. Ve son. Şimdi vermen gerekiyor değil mi? iki yüz de veriyorsun kesin. Garanti değil mi? Hadi. Sonunda aldık. Sonunda aldık. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan. Aga be. Çok ağır mal oldu arkadaşlar bu bize ya. Bir saniye. Şuradan materyalimizi de alalım bari de. dört materyalimiz oldu. iki buna basacağım. Şimdi atölyemize giriyoruz. Laboratuvar. Evet arkadaşlar. Hemen bir seviye atlatalım. İkinci seviyede üç tanesi zaten, ona gerek yok. Seviye atlat yapmadan önce kaç? üç yüz yirmi üç U C'miz kaldı. Onları da tekli basalım mı? Ya bak yanlış yer açacağım şimdi. altmış, altmış, yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk, üç, beş tane daha mı açabiliyoruz? Hadi oğlum ver şu teklilerde bir daha versen be. Hadi be güzelim. üç materyal olacak bak. Tamam aldık zaten Scarlet'i, sıkıntı yok. Vermedi. Bir tekli daha vuruyoruz arkadaşlar. Geç animasyonu. Yok. Bir tane daha. Geç. Yak vermedi ya. Son iki. Hadi ver. Hadi ver. Materyal için istiyorum ya. Aldık zaten bak. Hadi ver şunu. Materyal istiyorum. Abi yemin ediyorum dolandırıcılık bu ya. Son. Son çarkımız arkadaşlar. Bunu da bekleyelim ve gümüş parçacığımızı alıp gidelim. Sprey boya verdi bir tane. Allah cezasını versin. altmış U C'ye bir tane sprey boya alıyoruz arkadaşlar.
Şuradan hemen Scarlet'imizi alalım. Neredesin Scarlet? Bize çok kötü pahalıya mal oldun burada. Tak babacan. Ne verdim burada? Çanta. Evet. Bunu aldık. Ne işimize yarayacaksa bu. Süslememiz. Bu olmazsa olmazdı zaten. Klas sandık bir tane daha parçacık olsaydı. Neyse şu üç klasiği de kullanalım. Belki buz diyarı verir şansımıza. Kör tarih bugün bize gülecek mi? Hadi oğlum. Bastım. Ulan var ya öyle dönünce verdi zannettim ya. Hadi oğlum ver bize. Tavayı ver en kötü. Tavayla uazı ver. Bak şu son ikide hadi. Bastım. Ya şu süslemeleri P U B G Mobile kaldırın. Allah rızası için kaldırın ya. Son. Hadi oğlum. Buz diyarını ver. üç materyalimiz gelsin. Buz diyarını yükseltelim biraz ya. Yok abi vermiyor ya. Vermeyeceğim de vermeyeceğim diyor ya. Gel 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 gel. Hop. Güm. Babayı verdi. Evet arkadaşlar, babadan aldığımıza göre burada dokuz kalmış. Burada ne var hala ya? Kaskı maskı. Ve o zaman atölyemize geçelim. Laboratuvar diyoruz. Ve Scarlet'imizi öldürme mesajına doğru yükseltiyoruz. Bunun içinden kafa çıkıyordu gülücük ya. Niye gözükmüyor? Neyse. Bir tane bir seviye bastık. Öldürme efektini aldık. İkinci de materyal zaten yetmiyor. Ya görünüş, ölüm duyurusunu falan yaparız da artık bir dahaki güzel bir şey gelirse sandık. Buz diyarımız nerede? Buzlu diyar. Buz diyarını kaldırmışlar oyundan arkadaşlar, bulamadık. Evet burada. İnşallah spreyimiz yetiyordur. Evet yetiyor. Ve buz diyarımızı da bir seviye daha atlatıyoruz. Öldürme efektini de buz diyarımızı da aldık arkadaşlar. İncele ver ver. Çok önemli bir şey verdin ya şu anda bana. Orada unuttuğumuz bir şey yok değil mi ya? Aga şu buraya dolursak bir gümüş parçacık verecek de beş bin U C harcıyorsun abi iki yüzü doldurmak için. Benden buraya kadar arkadaşlar. Baya bir para harcadık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen like atmayı esirgemeyin arkadaşlar. Biraz da olsa destek olun. Kanala abone değilseniz abone de olursanız çok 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 sevinirim. Hepiniz çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.